Arkadaşlar merhaba. Bugün biz bütün kızlar toplandık. Birimiz kaçıyor firarda. Diğerimiz de firar etmeye <laughs> başladı. Güzel bir yaprak sarması yapacağız. Şimdi önce iç harcımızı göstereyim. Sonra yapraklarımızı göstereyim. Sonra sarmaya başlayabiliriz. Hep beraber saracağız bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi iç harcımızı yapacağız. Dolmamız, yaprak sarmamızın içine. Buraya ben 3 bardak, bu 200 mililitrelik bardakla 3 bardak pirinç koydum. Bu da 4. bardağım. 4 bardak pirinç koyduk. Burada bir Türk kahvesi fincanı buğday var. Bildiğimiz buğday. Buğday ilave ediyorum. Bir Türk kahvesi fincanı da bulgur var. Hani pilav yaptığımız bulgur var ya, normal bulgur. O bulgurdan var. Bir Türk kahvesi fincanı da bulgurumuzu ilave ediyoruz. Ve bunu güzelce yıkıyorum. Şöyle altına bir tabak koyup şuraya koyayım arkadaşlar. Bu arada ocağımın altını yakıyorum. Tencerem ısınmaya başlasın. Bolca da soğan soydum arkadaşlar. Bolca da soğan koyacağız. Çünkü yaprak sarması, dolma, lahana sarması bunlar bol soğanla çok güzel oluyor. Şimdi bolca da soğanımızı güzelce doğrayalım. O arada tenceremiz de ısınsın. Tenceremiz ısındı arkadaşlar. Ben biraz sıvı yağ dökeceğim içine. Bunu soğanları kavurmak için. Sonra pişerken üzerine zeytinyağı ilave ederiz zaten. Şimdi şu doğradığım soğanları da soğanlarımı doğramaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün soğanlarımızı doğradık. Şimdi bunu da ilave ediyoruz içine. Güzelce kavuruyoruz soğanımızı. Kavrulurken şu maydanozlarımızı da burada yarım bağ kadar maydanozumuz var. Maydanozumuzu da doğruyorum. Soğanlarımız kavruluyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Güzelce de kokusu çıkmaya başladı.
Bu aşamada salçamızı da ilave edelim. Burada benim 1,5 yemek kaşığı kadar salçam var. Biber salçam var. Siz isterseniz domates salçası da kullanabilirsiniz. Bunun yağı az oldu. Biraz da zeytinyağı ilave edelim. Üzerine de dökeceğim zeytinyağı. Dolmayla sarmalar bol yağlı güzel oluyor. Arkadaşlar salçamı da güzelce kavurduk. Şimdi bu hazırladığımız pirinç, buğday ve bulgurdan oluşan malzememizi ilave ediyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Biraz kavurmamız lazım bunu. Sonra baharatlarını ilave edeceğiz. Maydanozunu ilave edeceğiz. Şimdi tuzunu ilave edelim arkadaşlar. Karabiberimiz var. İsteğinize göre karabiber ilave ediyoruz. Ne kadar isterseniz o kadar. Herkesin damak tadı farklı çünkü bunların ölçüsünü veremiyoruz. Kırmızı pul biberimiz var. İlave ediyoruz. Burada reyhanım var. Bunu komple ilave ediyorum. Burada sumağım var arkadaşlar. Sumak ilave ediyorum. Şöyle bolca nane, kuru nane. Varsa taze nane de kullanabilirsiniz. Ve kimyonumuz var. Ben kimyonu çok seviyorum. O yüzden kimyonumuzu biraz fazla ilave ediyorum. Baharatlarımız da bu kadar arkadaşlar. Maydanozu da ilave edelim. Güzelce karıştıralım şimdi. Evet, hemen suyunu da ilave ediyoruz arkadaşlar. Kettle'da kaynamakta olan suyum var. Tabii ki sıcak su ilave ediyorum çünkü kavurduk. Şimdi soğuk su katmamamız lazım buna. Böyle 2 bardak koyayım, bir karıştırayım bakayım kıvamına. Altını da kısalım. Altını da kıstım arkadaşlar. 2 bardak daha ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kapağını kapatıyoruz. Bir 5 dakika 10 dakika kısık ateşte bu hafif suyunu çekene kadar pişiriyoruz. 5 dakikadır demleniyor, pişiyor arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. Suyunu da çekmiş gördüğünüz gibi.
Şimdi arkadaşlar bunu dinlenmeye bırakıyoruz. Altını kapatıyorum güzelce. Kapağını kapatıyorum. Bir 10 dakika dinlensin. 10 dakika sonra sarmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar şimdi güzelce 10 dakikadır dinleniyor. Zaten iç harcımız nar ekşim var böyle. İlave ettim içine <laughs> ama o arada göstermemişim. Böyle 3-4 kaşık ben ilave ettim. Siz ne kadar isterseniz o kadar ilave edersiniz. Böyle güzelce arkadaşlar karıştırıyoruz her yerine gelecek şekilde. Sonra sarmaya geçebiliriz. Arkadaşlar akşamdan ıslattım yapraklarımı, sabah haşladım. Şimdi böyle tekrar son suyundan çıkarıyorum. Şu şekilde üst üste koyuyorum. Bu şekilde balyalar yapıp sarmaya hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi güzelce yaprağımızı sarmaya başlayabiliriz. Şöyle çekeyim şunları da. Ben yapraklarımı böyle güzelce gösterdim size de zaten dizdim. Şöyle sırayla tabii saplarını koparıyorum. Şöyle güzelce içine biraz koyuyoruz iç harcımızdan. Şu şekilde yanlarını kapatıyorum. Şöyle iç harcımızı bol bol koyalım arkadaşlar. Ben böyle iç harcı bol olduğu zaman yaprak sarmasını daha çok seviyorum. <clears throat> Annem bana der, sen hiç der ince sarmıyorsun. Sen hep kalın kalın sarıyorsun. Böyle olmaz der. Yazın misafir gelmişti anneme. Ben de yaprak sarması yapmıştım. O yapraklarım da çok minicikmiş. Mecburen ince sarmak zorunda kaldım minik oldukları için. Anneme de götürdüm. Aa dedi, sen dedi ince de sarabiliyormuşsun dedi. Dedim tabii sararım ama ne gerek var? Niye yaprak yiyelim yani? Bol bol iç harcını koyalım, mis gibi yaprak sarması yiyelim. Anneciğim. Bir de arkadaşlar bunu sarınca göstereyim. Yaprağımızı sararken şimdi içine koyduk. Üstten şöyle katlıyoruz. Bu üstünü de bu şekilde katlayıp hafif şöyle sıkıyoruz. Sonra yandan bu şekilde katlıyoruz. Bu yanını da katlıyoruz. İçini çıkarmadan şöyle düzgün bir şekilde bu şekilde sarıyoruz. Bu sardık bu kısmı var ya, şu kısmı bu şekilde katlayıp alta geliyor. Eğer bu kısım üste gelirse yapraklarınız açılır. Bunu böyle alta doğru koyuyoruz ki kaynarken açılmasın yapraklarımız. Evet arkadaşlar. Bu şekilde üstten koyuyoruz. Yanlarını kapatıyoruz.
Bu şekilde alta gelecek şekilde, burası alta gelecek şekilde tenceremize yerleştiriyoruz. Bilen biliyordur zaten arkadaşlar da ben bilmeyenler için işte tarif ediyorum. Biz de zamanında bilmiyorduk. Yapa yapa öğrendik. Herkes öğrenir. Bu şekilde burası alta gelecek şekilde şöyle tenceremize yerleştiriyoruz. Şimdi ben bütün yapraklarımı sarayım arkadaşlar. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, Pamuk sarmaya devam ediyor orada. Ama yorulmuş, biraz dinlenecek galiba. Onun yerine ben <laughs> geçeceğim. Değil mi Pamuk? Değil mi anneciğim? Yoruldun mu kızım sen? Evet arkadaşlar, bayağı bir sardım. 4 sıra falan oldu böyle. Şimdi şu kalanları saralım. Bir de arkadaşlar dizerken bu şekilde dizerseniz üzerine kapak kapattığımızda hiç açılma şansı bile olmuyor yani. Böyle çok güzel oluyor. Hiç denemediyseniz bir denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, çok şükür sarma bitti. Yorucu bir sarma oldu ama olsun. Yapraklarımız güzel olmadı. Yani lezzeti çok güzel yapraklarımızın. Ama işte böyle çok fazla yırtılıyor ve çok fazla yırtık çıktı içinden. Neyse, bir daha oradan almayız. Ama lezzetine diyecek yok. Lezzeti çok güzel. Şimdi arkadaşlar üzerine limon koyacağım ben. Şu uç taraflarını aldım gördüğünüz gibi. Böyle mümkün olduğu kadar ince ince limonlarımı doğruyorum yuvarlak yuvarlak. Yaprak sarması da ekşili çok güzel oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz yani ekşi olduğu zaman böyle yeme de yanında yat oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi de üzerine şöyle güzel bir zeytinyağı gezdirelim. Daha parlak olur üzerine zeytinyağı dökersek. Şimdi ben bunun üzerine arkadaşlar şöyle bir tabak kapatıyorum. Servis tabağı. Benim tencereme sığıyor çünkü. Böyle olduğu zaman biraz da bastırıyorum şöyle, hiç açılmıyor yapraklar. Yani açılacağı varsa da açılmıyor. Allah'ın izniyle. Şimdi suyumuzu ilave ediyoruz. Suyumu da arkadaşlar bu tabağın boyuna gelecek kadar ilave ediyorum ben. Siz de tencerenizin ayarına göre koyarsınız.
Yani şöyle tabakla aynı hizada oluyor benim suyum. Görüyorsunuzdur, bastırınca da biraz üstüne çıkıyor zaten. Şimdi bunun kapağını kapatıp ocağımıza alıyoruz. Kaynayana kadar ocakta duruyor. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alacağız arkadaşlar. Kısacağız iyice altını da. Yavaş yavaş pişecek. Arkadaşlar yaprak sarmamız kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Küçük tarafa aldım ocağımın küçük orta gözüne. Altını da kısacağım şimdi. Böyle pişmeye bırakıyoruz. <laughs> Ay söyleyemedim, yoruldum. Bu yaprak sarması beni mahvetti. Şimdi pişmeye bırakıyoruz. Altını kısıyoruz güzelce. Arkadaşlar sarmamız bir saat gibi bir zamandır pişiyor. Şu tabağı alıyorum üzerinden. Tekrar kapağını kapatıp bir 10 dakika daha böyle pişirelim. Ondan sonra altını kapatırız. Güzelce dinlenmeye bırakırız. Arkadaşlar kapağın üzerinden tabağı aldıktan sonra 10 dakikadır dolmamız bu şekilde de pişti. Şimdi altını kapatıyorum ben. Altını kapatıyorum. Kapağını da kapatıyorum. Bir 10 dakika böyle bir dinlendirelim. Şu çok sıcaklığı bir gitsin. Ondan sonra servis aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, dolmamız da bir 15-20 dakikadır dinleniyor yaprak sarmamız. Şimdi bunu şöyle bir tepsiye çevireceğim inşallah becerebilirsem bir aksilik olmadan. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bismillah. <laughs> Çevirdim vallahi. Aferin bana. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaprak sarmamız mis gibi pişti. Dumanları da çıkıyor. Şöyle ben bir iki tane alayım, size içini de göstereyim. Şöyle benim tombiklerimden de alayım. Şöyle koyalım. Şöyle görün, siz de içini göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mis gibi pişti dolmalarım, yaprak sarmalarımız. İçi de böyle arkadaşlar. Ay heyecanlandım <laughs> yine. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yapanlara, yiyenlere afiyet, şifa olsun. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.